Göz aldım kendime bugün.
Bakın.
O kendi.
Ben de gözümü çıkardım. Ah! Çıkardım. Şaka yaptım. Neyse böyle bir şey bulduk bakkalda.
Evet.
Daha yeni gelmiş birkaç gün önce falan.
Hmm.
Açıyoruz ve deneyeceğiz. Yiğit abim bir sürü yediği şeyler var. Ronaldo, Messi, Neymar. Bir şey gibi bir tane abur cubur yedi. Biliyorsunuz bizim bir tane yaptığımız var. Orada da Ronaldo giymiştim. Orada ketçap falan yedik. Orası çok kötüydü yani. Şimdi de bunu bulduk.
Belki mister Peace'in çikolatasını da yiyeceğiz.
Evet. Ama o da babamla tatil, yani benim babamla tatil sonuncu gün.
Evet. Ve mister Beast'in çikolatasını deneyeceğiz.
Tatacağız.
Ama bu evde deneyek.
Ama gençler eskisi, yenisini bulursak yenisini alırız belki, bilmiyorum. Oğlum biz, biz neden böyle açıyoruz lan?
Açamıyorum lan. Ha, açtım.
YouTuber'lar böyle açmıyor.
<laughs> Düştü arkadaşlar.
Arkadaşlar tablet habire düşüyor.
Ana ne? Gözüm kırıldı. Heh, kırılmamış.
Oğlum sen nasıl açtın?
Açtım arkadaşlar.
Ben de açtım gençler. Gençler bu ilk de
Oha ya, ben iki kez de. Bak.
bu ikinci kez satıyor. Ben bir sürü yemişliğim var. Ben mister Beast'in çikolatasını da yedim. Prime de içtim. Herkesin şeyini yiyorum ben vallahi. Mideyi indiriyorum.
Hmm. En bence.
Bence de indiriyorum.
<laughs>
Gençler şimdi gözümü tatacağım. İkincisi efsane. Gençler bu yurt dışı abur cuburu. Herkes, bütün YouTuber'lar tatıyor. Biz de dedik ki dur oğlum şunu da alalım işte. Bir baktık bakkalda bundan var. Dedim ki bakkal abi al al. Hatta direkt ben istedim ki kavanozu alalım. Yiğit Alp abi bir kızdı. Bir kızdı.
Kavunuzu alın. <laughs> Oğlum abi de kız ne oluyor?
Güzel. Evet gençler. Öyle bir olaydan çıktım. Yanlışlıkla bakın. Bizim bir tane serimiz vardı.
<laughs>
Ben bunu açamadım. Açıyorum. Aç.
Açtı. Ay, sen denene, video bitiyor. Hmm, yap yap yap.
Ben alayım.
Aa. Arka tadını değil mi size? Jelibon ama çok tatlı.
Açtım.
Ah, ah, ah.
Hayatımda ilk defa göz açıyorum.
<laughs> Yalan.
<laughs>
mister Beast'in çikolatasını denizimizden çekecek miyiz?
Ben denedim. Tadını söyleyeyim size. Gençler yani böyle bir şey yok. Gözden göz kadar iyi.
Hmm. <laughs> Göz, bak şimdi izleyin, bir tane yapacağım. Arkadaşlar gözüm.
Allah.
Aferin çiğne değil. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hemen yiyelim.
Ay. <laughs>
Videomuz bu kadardı. Bay bay. Lan buram şişmiş.
Ay.